Merhaba arkadaşlar. ROUSSEAU Gambit'in dördüncü devam yolunda üçüncü devam yolunun devamı olarak oluyor. Bu devam yolunda önce üçüncü gambit, üçüncü devam yolu olan bir konumu tekrar edelim. Sonra devamındaki devam yoluna bakalım. Merkeze ikinci bir piyon getiriyorduk. D dörtte karşı saldırı planlıyorduk. F E dörde A T beş yapmıştık. D beş ile merkeze ikinci bir piyonu siyahlar getirmişti. Vezir H beş ile ölümcül çaprazdan saldırı yapıp ve kötü bir hata yapıyordu. Biz bunu G altı ile engelleyip at kırdığı G altı almasına izin veriyoruz. Buna karşılık at F altı hızlı gelişim, saldırı, karşı saldırı ve vezir H dördü kaçmak zorunda bırakıyoruz. Şimdi tabii ki at alamıyorduk. Çünkü at aldığımızda yine kalemiz arkada boşta olacaktı. Biz burada at D dört ile çatal istiyorduk. Ver çatalı, ver fili, sen istersen kalemizi alabilirsin. Hiç sorun değil. Rakip oyuncu bir önceki dersimizde filini geri kaçmıştı. Ama bu devam yolunda ise kaleyi alsın. Kaleyi aldığında biz işte burada at kırdı C iki ile saldırımız çatal ve bakın F bire kaçarsa basitçe ne? D kırdı C dört ve kale hiçbir yere kaçamadığı için eninde sonunda o kale bizim olacaktı ve siyahlar alet olarak öne geçecekti. Geri gelelim. Şah D bire kaçarsa eğer bu sefer de şah D bir hamlesinde D kırdı C dörtte rakibi tuzağa çekiyoruz. Tabii ki burada atı aldığında hepinizin hemen gördüğü gibi bir hamlede oyunu şahmatla kazanıyoruz. Ve ROUSSEAU Gambit İtalyan açılışına karşı yapılan bir açılış, tehlikeli bir açılış. Evet, doğru devam etmek lazım. Çünkü ölümcül çaprazımızı açarak yaptığımız bir gambit. O yüzden oynarken dikkatli oynayarak bu tuzaklı gambiti rakiplerimize karşı yapabiliriz ve oyunlarınızda rakibinizi şaşırtabilirsiniz. E, atı almasa burada peki rakip oyuncu ne yapabilecek? Şah çektik. Şahı tekrar kaçmak zorunda. Şahı nereye kaçabilir?
Buraya kaçabilir. D iki. E, D ikiye kaç, E ikiye kaçsa yine tek hamlede mat. Geri gelelim. E, fili kapatsa o zaman da basitçe at kırdı A bir hamlesiyle biz oyunu çok rahat bir şekilde, üstün bir şekilde kazanca doğru götürebiliriz. Artık burada şahımız hareket etmediği için uzun rok manevrasını düşünebiliriz. Filimizi gelişip, vezirimizi gelişip oyunda daha güçlü saldırılarla devam edebiliriz. Hatta burada vezir D üç, vezir C iki, at istemek, bu tarz fikirlerle fili gelişip oyunlar oynayabiliriz. Tabii ki rakibim bu vezirini kaçtığı zaman. Çünkü atımızı tehlike altında bırakmayalım. Gördüğünüz gibi ROUSSEAU Gambit İtalyan açılışına karşı yapılan güzel bir gambit. Sizler de deneyebilirsiniz. Sizler de oynayabilirsiniz. ROUSSEAU Gambit'in tüm devam yollarını yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.